Ata Bey hoş geldiniz efendim.
Abi ne yaptın?
İyidir. Bu hileciyi vurmadım sana görev olarak
Bari şuraya atlasa da erkenden vursak hileciyi ya. Diğer türlü Paradise'dan bir çıkıyoruz 30 kişi kalmış.
Yeşil kıyafet vardı bu arada. Gelen var mı? Bizim oraya var. Atladı. Sağ tarafa atladı hemen gidiş yoluna.
Artık yok.
Arka aradan geldi. Gitti.
Burada bir nak var hemen. Önümüze yattı.
Arka taşa gidiyorum.
Aşağı düştüm lan.
Üçün taşında adamlar. İlerleyin. Üçün taşında adam.
Beyler arka koridoru alacağım.
Bir kişi çatı.
Lan balkonda.
Helal.
Beyler arka koridordayım. Taşı göremiyorum.
Ata orayı tut.
Sait abi sen taşa bak istersen. İkinin taşa.
Seyit Bey kiti versene.
Pardon yanlış aldım. Çizgi alacağım diye.
Çatıdan bakayım bakalım neredeler.
Bak bak.
Abi geliyor adam. Geliyor.
Hadi atla, neyi bekliyorsun?
Geliyor eğildi Sait abi. Önümüzde.
Çıkarsa vur.
Tamam.
Bayağı yedi benden ya.
Abi pencereden içeri girmiştir ha, orada değil.
Yok lan. Giremez.
Tamam.
Orada o kişi yok.
Önden ne yapıyorum?
Adamın sadece 3 seviye kaska çalışmışım.
Dörtler.
Yelek tertemiz ya.
Dörtler tutuyor ya.
Dördüncü kat. Ben onu alacağım bak şimdi.
Bombası olan atsın.
O attı, o attı, bomba attı.
La geri çekil. Eyvah, geri geldi ya. Geri çekilme, ileri bas. <laughs> Gel gel.
Öldü beyler.
Helal.
Sadece arkadaş olabilir bu kadar.
Kar var bende.
Can atarım.
Direkt öldü Seyit abi. Başka biri varsa bilmiyorum.
Var var, sesi var.
Acele etme.
Şey beşin taşında bize bakıyor.
Gördüm.
Bayağı vurdum ölmedi ya.
Uçurum var ya.
Abi arkadan dolan. Atladı herhalde Sait ya da 5'e geçti biri.
5'e geçti, atlamadı, balkondayım ben.
Ata tek basma.
Bekliyorum abi. 5'te ise bekliyorum.
Sağ ilerlesene buradan benimle. O ne la, arkadan vuruyor.
O arkadan sıkıyor.
Bak bu hile olabilir ya. İki mermiyle gitmezsin normalde.
Canım hiç yoktu ama.
50 kez kit attı. Hadi bassana sen de ya.
Tekrar.
Bastım ya, bastım.
Taşın orada ya.
Aldı beni.
Tek değiller ya.
Geliyor.
Tek bu adam hile ya.
Ah be hiç canı yok.
Hile hile.
Kapıyı bir kere. Ay iki kişiler.
Bunlar hile.
Ata arkalıyor.
8 kişiler.
Ata arkala.
Ata üst taşa çık.
Sait üste gel eve gel.
Biri öldü.
Bir tane daha var arkasında.
Diğeri hemen kendi attı gördün mü? Kit attı.
Mermiyi kaybettik ya.
Düştü ama bir tanesi direkt gitti, bir tanesi düştü abi.
Ya şu adam az önce ileriden sıkıyordu. Işınlanarak geldi ya.
Öndeki direkt öldü, arkadaki düştü.
Seyit'i kaldırsanız bana.
Aynen.
Adam kayalığa takıldı var ya ondan şey yapamadı.
Çantam bile yok lan daha. Seyit abi geliyorum.
Tamam ben yakınım.
Tamam.
Benim loot'ta 4x var.
Alırım.
Bende hiçbir şey yok var ya. Bir bakmam lazım.
Can attım.
Beyler yine sıkıyorlar ama bizi.
Ya şu Süret var ya sen diyor ya.
Bak şu you got vectored var ya. Aynen. 5'e baktınız mı?
Ben baktım adam yoktu abi.
Üçün altına kaç.
3'ün altında ben arkadan gidiyorum.
Balkonda da var, ortada da var.
Tamam gördüm.
3 kişiler, 3 kişiler.
Ya basma.
Alt kattakini aldım. Lan silah geçiremedim ya.
Biri nak.
Abi ışınlanıyor lan adam ortaya. Meydanda meydanda.
Ata o öndeki ilk odaya gir. Bitti bunlar da get fucked geliyor hile olan. Şu odaya gir. Gir gir Seyit, şuraya gelmen lazım. Ata gel şöyle çapraz at.
Gördüm gördüm eve gidiyorum. Siyahlı kıyafetler.
Ata şurada dur. Şurada dur, karşıya geç.
Ata çapraz at, çapraz at oraya.
Ata gelsene şuraya ya. Seyit çapraz at.
Loot yapıyor ezik ya.
Geliyor Allah, atladı. Geldi. Sağlam geldi. Al sana. <laughs> Tek değil, tek değil.
Ne?
Seyit çıkamaz. Al sana şerefsiz.
Helal lan.
Bir tane daha var mıydı?
O uzakta herhalde ya.
Yok lan, sanki biz bunu bu içeri girdiğinde sıkan birisi vardı. Alana gideceğiz beyler.
Bu adamda kar var. Çok iyi şeyler var alın şunu.
Bunda da kar var.
Araba var mıydı beşin orada ya?
Baksana 25 kişi kaldı ya.
Yine gidip hemen bir eve girmemiz lazım.
Adam var ya kapının orada kaldı, yemin ediyorum az önceki ya.
Bilmeyen varsa adamda 16 tane kit var ha.
Oha.
Araba var mıydı Sait Beş'te? Şunu alıp da gidelim ya. Adam topluyor hala ya.
Yakın Seyit, aşağıki evlere gideriz.
Adam var.
Gel gel. Alana girek yeter. Gelin ata gel. Son bir tane hile kaldı.
Geliyorum abi.
Aslında şu aşağıki evlere oturup beklesek daha iyi olur. Adam toplayarak geliyor baksana. Her an çıkabilir karşımıza, çabuk.
Geldi geldi, arkadan geldi. Ridek diye birisi var, bu da hile galiba. Beni bıraktı, size doğru gelebilir. Eve gir hemen. Eve gir, eve gir. Ata eve gir. Seyit'in olduğu eve gir. Arkadaş herkes mi hile ya?
Atla Sait aşağı.
Seyit şu benim tekli kulübenin oraya gelin. Bana yakın olan yere. Kapıyı aç hemen. O değil, yetişmeyecek gibi ya. Ata tut. Anlamadım lan, adam tabancayla headshot attı direkt ya. Kask yelek kalmadı.
Geç abi.
Buranın da camı var işte. Bir bomba atarsa gideriz.
Ya o kadar becerikli olduktan arabayla alıyor adam.
Şuna baksana sen. Çok az kişi kaldı ya. Çok az kişi kaldı. Alana girmemiz lazım.
Bir yukarı bak.
Direkt lag oluyor bak değil mi?
Evlerden
Evlerin içinden, evlerin içinden. Şu ilerideki evlere girelim ata gel. O adam beni nereden tabancayla vurdu görmedim ya.
kim bilir kaç kilometre öteden bu. Aha geliyor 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 geliyor.
Eve girdi, geldi geldi.
Eve
Tabancayla geliyor. Ata çabuk gel. Kalma orada, kalma.
Bir alanda sayılır.
Şu yandaki ev alanda Seyit gel. Gelin.
Abi bu ne la, böyle geliyor gidiyor mu bu?
Evet evet gel.
Ya bak Sait.
Kapat kapıyı. Seyit sen de şu eve gel.
Buraya değil oğlum zaten. Bu taraf daha şey. Sait orada 3-4 cam var. Gel buraya.
Burada da şu cama göstermemek lazım. Ata şuraya gel. Şu karşıya gel. Şu karşıya.
O kapıyı niye kapatmıyorsun? Ha açık değil.
Diğer camdan bakıp vuramaz bizi diye düşünüyorum. Orası yüksekte kalıyor çünkü. Seyit buradan seni vurabilirim. Adam kapıdan içeri girince. İstersen şu yanıma gel.
O zaman
Şu yanıma gel.
Baksana şuna. 2 tane hile olduğunu düşünsek 3'te biz 5. Geriye 8 kişi kalıyor.
Onlar da toplayıp gelir bize.
Mecbur gelecek.
İçecek isteyeni atarım bu arada.
Benim kask yelek bitti ya. İşte böyle ata giriyoruz, hilelilerle uğraşıyoruz. Burası diğer yere göre biraz daha sıkıntı ya. Az önceki yer iyiydi. Adam içeri bir bomba ya da bir sis atsa yani o kadar oyun şeyi yok, tamam mı? Hemen hızlı hızlı vurayım geçeyim, ışınlanayım vurayım geçeyim düşüncesindeler.
Ban yedi, ne yaptı lan?
Bilmiyorum da inşallah ban yemiştir. <laughs>
Ama yazardı değil mi?
Aynen öyle. Biz alana giderken gideriz var ya. Dün Seyit hilecinin teki var ya lan, bir tane takım o kadar çok zorladı ki hileciyi. Adam şey yapamadı köprünün üstünde.
Aa, sen tabanca Sait hala ya.
Ya benimkisi devam ediyor aynen Ridek. Bir de Get Vectored var. İki tane hile var işte. Aslında o onlarla uğraşırken gitsek mi bootcamp'e doğru diyeceğim de çok mesafe var ya.
Alanı versin de boşa gitmeyin.
Gerçi kimse kalmamıştır. Alan bize verse güzel olur. Şu evler daha yakın gibi ya. Bootcamp'tense.
Aynen.
Geldi geldi solda. Hazır olun.
Alan da çok uzak.
Ses duydum gitti ya. Ses verme verme. Yok artık orada alan mı olur ya?
Araba bakalım ya.
Oradan çıkalım da şeye gidelim gel. Şu aşağı evlerin orada araba olabilir. Devam ediyor hile aynen öyle.
Hala vuruyor ya.
Mevzi ala ala gidelim.
Ben hiç kurtarırım yok Seyit ya mevzu alsam da.
Abi bu oyunda eskiden yoktu. Bunlar niye banlamıyorlar? Ben anlamıyorum ki.
Şurada motor var, iki kişilik.
Bağlıyorlar da bitmiyor ya. Siz binin gidin ya. Ben yürüyerek gelirim.
Seyit abi sen git. Seyit abi sen git. Ben arkadan geleyim. Sen git abi. Siz gidin abi.
Götür bize beni.
Savunması yok ki motorun ya.
Siz gidin, siz gidin.
Ata o tarafta da şey olması lazım.
Bakıyorum abi ben. Siz devam.
Git lan git evlere git. Git kempe gir.
Bootcamp şu önümüzdeki hangarların bir ucu alanda.
Beni bırak Atayı alacağım.
Yangından mal kaçırıyor sanki. <laughs>
3 katlıya gidiyorum.
Vallahi burayı tutmamız lazım gençler. Şu üst güzel ya.
Ben merdiven başını alayım.
Ata o kadar hızlı geliyor ki seni vururum. Yani şu köşeye geç istersen. Hadi bakalım. Niye durdunuz?
Herif vuruyor ama öldürmüyor. O senin tabancayla düşüren var ya.
Hı hı.
Arkadaşlar gelsin.
Oradan gelen olması lazım ya. Ata oraya baksana. Neyse tamam ben bakayım. Az önce ses
Tepedeki evlere gidelim hadi.
ya orası da çok açık ya.
Bu alan çok. Aynen ama yapacak bir şey yok, dediğim gibi.
Hızlı ilerle.
Verdi alanı.
Orada da yine hilecilerden korunanlar olabilir.
Rastgele kaldım sanki işe yarayacakmış gibi ama ata hızlı ol.
Holom yoktu abi. Holo baktım ya. Aha.
Oo, üstte normal kule.
Ben attım ben.
Ulan Seyit ya.
Alan üstümüzde hemen.
Sıkıyorlar beyler. Kayanın arkası, evin arkası, büyük kayanın arkası gördüm.
Tamam gel ata.
Burada çok dezavantajlıyız biliyor musunuz?
Geldi. Geldi, ses var.
Aşağıdan geliyor sanki.
Yeşillikten yürüyor. Sağımda lan hemen şurada.
Geldi vallahi, silahlı geldik. Gir şu odaya gir. Gir gir gir.
Gel gel gel.
Duvara yaslan, bu duvara yaslan. Ata bu duvara yaslan. Şu duvara yaslan. <laughs> Bomba geliyor.
Bomba. Buraya gelirse bittik. Bomba buraya girerse bittik.
Başka birisi vuruyor lan onu.
O bize mevzilendi ya, başkası onlara sıkıyor da. Aha iyi, alandayız sayılır.
Seyit iyi de burası alan değil ya.
Bak tam dışarıdan geziyor, duyuyor musun? Bak yürüyor ısrarla, giremedi ya içeri. Hala vuruyor adamlar baksana.
Aynen öyle. Ben de diyorum ki adamları vururken çıksak mı acaba? Ama bunun hilesi kafaya çalışıyor kardeşim.
Nereye gidiyor?
Bak tepeye çıkmış, gördün mü? Şu ileride alanda tek bir şey yer var ya. Kulübe gerçi orası da.
Kulübe ya.
Seyit şuradan kurtarak kendimizi gelin ya. Şu tepedeki taşları şey alırız. Gelin. Araba var.
Arabayla gidiyor.
Tam önümdeler. Bunlar başka birisiymiş. Tabancalı vuruyor. Kulübede. O da düştü. Arkadan bana mı sıktınız? Hile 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 geldi. Hileye vurdum bayağı arkadan. Hileye bayağı vurdum arkadan.
Gördüm ben.
Yapma lan. Gel gel gel, ayrılma gel. Ayrılma gel. Aşağıda geliyor geliyor. Gelin şuraya. Şuraya gelin. Şu taşa gelin. Gördüm. Şu işaret koyduğum yerde 330'da. Bombanız varsa o tarafa doğru atın.
Vurdular herhalde lan. Rentgen değil miydi?
Hayır la. Ridek baksana.
Alana geçecek yavaştan da.
Arkamızdan gelecek ya.
Ya.
Abi solumuzda.
Bu değil la. Aha vurdular la hileyi. Harbiden vurdular ha.
Hile gitti beyler.
Ama diğer adam da hile olabilir. Peki şu sisi oraya
Size attığım yere doğru gidelim hadi. Ben attım size. Bomba geliyor.
bomba geldi.
Kulübede mi lan? Nerede o adam?
Olabilir mi? Atacanı doluysa şu kulübeye basalım. Evet.
Kulübede kulübede.
İyi de bu değil.
O hileyi vuran adam işte.
Bu da helal olsun bu adama ya. Yemin ediyorum var ya.
Yılan var yılan.
Aha. Ah önümde taşın arkasında, önümde hemen. Şu ince uzunun arkasında. Benim yanımda hemen bak. Benim tarafımda yani taşın. İyi alan siz de gitmeyin. Mevzu alın.
Yandı.
Yandı o yandı.
Son. O son. Hadi. Yanıyor şu anda. Can basıyor. Can basıyor. Canı bastı.
Ata bas.
Aha bitti. Helal lan size.
Yes. <laughs> Çok güzel beyler. 10 tane kilim var.
5 kill.
3 kill.
18 Sadi.
1 var bende.
19. İyi, hilecileri ezdik böyle. Güzel bindi.